Arkadaşlar iyi akşamlar. Bu videomuzda size RSI'dan bahsedeceğiz. Şimdi RSI indikatörü bize al ve sat sinyalleri vermekte. Peki bunları nasıl kullanacağız? Bunları göstereceğim. Öncelikle şuradaki göstergeler kısmından RSI yazdınız mı? Şu şekilde güçlü güç endeksi buradan ekleyebiliyorsunuz. Buradan favorileri alabiliyorsunuz. Peki bunlar ne işe yarar? Ufak bir çalışma yaptım. Bu örnekleriyle beraber anlatacağım size. Şimdi RSI 30'un altına geldi mi genelde bir coin artık oradan toplanmaya başlanıp al sinyalleri verip yükseleceği anlamına gelmektedir. Daha sonra 70'in üzerine de çıktı mı şuralarda gördüğünüz gibi düşüş sinyali verip artık doygunluğa ulaştığı yeteri kadar ve buradan sonra düşeceğini ifade etmektedir. Peki tek bir göstergeye göre işlem yapabilir miyiz? Tabii ki yapamayız. Tek bir indikatör veya tek bir gösterge kesinlikle tam çalışmıyor. 3 tane 4 tane eklediğinizde bile çalışmıyor. Destekler, dirençler, tabii ki piyasanın olumlu ya da olumsuz haberleri, bunlar bizim için gerçekten önemli. Şimdi RSI kullanırken şunlara dikkat etmemiz gerekiyor. 40 ile 60 arasında burada göstermiş olduğum kabaca çizdim, tam net oturmayabilir. Bu göstermiş olacağım birazdan ikili tepeler ve ikili dipler 40 ile 60 arasında çalışması. Bunların yani sıfır bölgesi dediğimiz daha yukarısına çıkması gerekiyor. Şimdi şuradan bir tane örnekleme verecek olursak size eğer. Bakın mesela şöyle açalım biraz. Aralık 2019'da 2020'de vardı. Şimdi RSI uyuşmazlığı da var bizde. RSI uyuşmazlığı nedir? Bakın burada mesela bir tepe diğerinden daha yüksek ama burada tam tersi, bir tepe diğerinden daha alçakta. Bu pozitif olarak üst tarafta gerçekleştiği için 70 üstünde, yani 60 üstü üzerinde, bu bir düşüş sinyali demektir. Bizim için aslında negatif. Burada RSI uyuşmazlığı olduğu için coin kendini gördüğünüz gibi burada aşağı yatıyor ya da bunun tam tersi, yani burada ikili tepe yaparken aslında burada ikili dip gerçekleştiriliyor. Yani şöyle söyleyeyim, buradaki tepe buradan daha yüksekken buradaki tepe buradan daha alçakta kalıyor. Ya da tam tersi bu aşağıda, yani 30 bölgesinin aşağısında da yer alabiliyor. Şimdi şuradaki tepe, bakın şöyle göstereyim.
Daha net anlayacaksınız. Bir de bunları kesinlikle kapanış mumlardan almanız lazım. Çünkü RSI kapanış mumlarından alıyor. Şu fitillerden almıyor. Buradaki tepe buradan daha aşağıdayken buradaki tepe buradan aşağıda olması gerekirken daha yukarıda. O zaman bu da bize yukarıya doğru çıkacağını gösteriyor coin fiyatının. Hani buralarda bu ürünler toplanabilir. Ama dediğim gibi tabii ki tek bir RSI'ye göre işlem yapılmaz. Bazen bu şekilde pozitif uyuşmazlık veriyor bize. Diyor ki bu coin yukarıya çıkacak. Aşağı indiği de oluyor tabii ki. Tek bir indikatöre bakarak işlem yapmıyoruz. Sadece biz bunları riski daha aza indirmek için kullanıyoruz. Yani diğer videolarımızda da MACD'den, Bollinger Bandlarından, bu tarz indikatörlerden de bahsedeceğim size. Destek dirençleri tek tek anlatacağım. İlerleyen aşamalarda da altcoin sepetimiz olacak. İyi akşamlar dilerim arkadaşlar.